Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Size şimdi oyuncaklardan, satızlıktan da tarif vereceğiz. Baklava tarif vereceğiz. Ama bu bildiğiniz baklava gibi olmayacak. Nasıl göstereyim mi arkadaşlar?
Evet.
Tamam, Niloya istedi. Bunlar benim oyuncaklarım. Bu sefer tarifimizi öyle yapacağız. Ama derset değil. Tarif verdiğimizde bunu derset mutfakta biz odamızda yapıyoruz şimdi. Değil mi? Tuğba Sultanım. Aman Nisa Sultanım.
Evet. <laughs> Evet şefim.
Bir derset mutfakta da bu tarifi deneyebilirsiniz. Derset Esra'ya. Biz şimdi böyle veriyoruz. Oyuncaklar. Sultanım.
Evet.
Anne sor, sen sor bence.
Birlikte yapacağız çocuklarla baklavayı.
Niye Nisa Sultanım? Süntü istemedi Nisa Sultanımız. Bayramın indiyse.
<laughs> Gerçeğini yapmayın diyorsun.
Hı hı.
<laughs> Yerim ben seni.
Bu yüzden satazıktan yapıyoruz. Ben istedim de dersini yapmayı. Ama o istemediği için dersini yapmış.
Evet. Evet kiraz kızım benim.
Bu düğüm baklava olacak arkadaşlar.
<laughs>
Hı? Nasıl olacak dediğinizi duyar gibiyim.
Evet, hadi getir bakalım.
Aynı. Sos iyi duyulması gerekiyor. Aynı böyle olacak.
Burgu baklava yapıyor.
İçine tabii tabii anne ben döküyorum bunlar şimdi.
Hop.
Şimdi malzemelerimizi sayayım mı? Ama tariften önce ne yapıyoruz?
Say bakalım.
Eller yıkanıyor.
Ellerimizi yıkıyoruz.
Ama satızıktan yıkıyoruz değil mi? Nisa.
Hı hı.
Bu yüzden oyuncak bebek arabamı sesimi oynatacağım. Ya da mutfak şeyimi tuyanı. Şunu daha iyi olur diye düşündüm arkadaşlar. E, tarayayım mı?
Evet. Hadi bakalım sen yıkaya, yıka şakadan.
Bir, bir dakika. Hepiniz yıkayacaksınız.
Getir. Getir bakalım. Ben tutayım onu, çocuklar ellerini yıkatsın.
E, bu ha, ha yani söylüyorsun.
Tamam.
Daha iyi olur.
Tamam. Hadi bakalım.
Bir tane de Niloya yatıyor. Yan, yanıma gelmek isteyen olursa
İçeri bir şey gitmişsin acaba koku.
Evet, Niloya yıkadı ellerini.
Anne elini tıyanı buraya verme de yerine otur.
Sıra Pepe'de. Pepe de yıkıyor.
Anne soruyor. Uzağa basıyorsun uzağa uzağa.
Evet, o da yıkadı.
Onu orada
Bu da ellerini yıkadı.
Sıra bizlerde. Bu, burada sabunut vardı arkadaşlar.
Evet. Bunu kaldıralım.
Şimdi tardırdık. O artık bu da değil. Anne tardırmasaydın olmaz mıydı ya?
Aa! Önlerine getirmek istedim.
Anne ama döküyordu işte örnek yaptıkları.
Dur dur dur. Tekrar koyarız, tekrar koyarız. Getir. Hı. Koy şimdi onları. Bunlara mı saracak çocuklar?
Ha evet anne. Evet ama bu bu tepsi anne tepsi.
Ha, tepsi.
Fırına koyacağımız hesap.
Tamam. Tamam, getir bakalım Niloya yapsın.
Ama ama ben gösterme göstereceğim.
Tamam.
Herkes önüne ilk önce birer tane yufka açsın. Hadi.
Evet, Pepe de aldı, Nurgül de aldı. Şunlar fazla.
Evet bir daha yapacağız.
Tamam, hepsi aldı önüne yufkalarını.
Atayım. Mavi. Tamam. Önce malzemelerimizi sayayım mı arkadaşlar?
Sayalım.
Vinsne. Amanım. Tiyaz ezmesi.
Evet.
Tiyaz ezmesi nasıl yapılıyor söyleyeyim mi? Tiyazı eziyoruz. Sonra nayı tiyamayı üstüne döküyoruz. Ne?
Kiraz ezmesi olur.
Tiyamayı, tiyamayı tabağın üstüne bolca döküp
Evet.
tiyazları da üzerine ezdiğimizi ezdiğimiz yerden sonra döküyoruz. İşte tiyaz ezmemiz bu. Aslında bu benim neyim? Not defterim.
Evet.
Tiyaz ezmesi o. Bunlar da şeker çubukta arkadaşlar. Baklava hamuru uyandı. Bakın. Ama siz bunu her şeyini deneyebilirsiniz.
Hı. Evet.
Arkadaşlar, ti, bak sarma yaptığımızı hatırlayan olursa, varsa bize yardım edebilir.
Evet. Hadi bakalım başlasınlar. Asel abla nasıl yapacağız? Ben hiç bilmiyorum.
Tabii ki. İlk önce benim.
Aa, benim babaannem yapıyordu bir kere, ben görmüştüm.
Duyun baklavayı.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar siz, siz de mutfağa eğer deserseniz haydi elinize bir tane yuftayın yapın bu baklava tarifini. Biz satızdan yapıyoruz, haberiniz olsun. Şimdi yapmayabiliriz.
Evet.
Çok fazla pembe oldu. Ben de mavi oldum.
Evet.
Arkadaşlar ben hangi renk alayım?
Şunu döndürelim bence. Hepsini yufka olacak ya, şöyle beyaz görüntüsünü. Onu da döndürt.
Ben hangisini alayım? Arkası renkli arkadaşlar. Mavi mi alayım, pembe mi?
Hmm, ortadakini.
Ortadaki hangisi? Pembe sıktı.
<laughs> Evet. Hadi bakalım.
Hani sen hangi?
Hı hı.
Birimiz mavi, birimiz pembe ayırıyoruz.
Tamam. Heh, bu da benim olsun.
Mavi.
Hadi getir bakalım içine koyacağımızı.
Bunu da sosu terk eder yapacağız ama bizi göstereyim.
İçine koyacağımızı getir. Şunu.
Durun anne. İlk önce bunu sürüyoruz. Hemen bir tane oyun zat yapabileceğimiz test. Oyun zat. Ben. Tam vaktinde dermiş oyun tasım. Bu dersi oyun tatlısı haberiniz olsun. Yakından göstereyim duymayan isim. Duyan isim de sonra uzaktan. Tamam. Şimdi öyle hemen sormuyoruz.
Nasıl yapıyoruz şefim?
Önce biraz böyle ayıyoruz.
Hmm.
Yuftamıza bakın arkadaşlar böyle sürüyoruz. Siz bunu dersini de deneyebilirsiniz.
<laughs>
Siz de yapın.
Böyle alıyoruz.
Böyle sürüyoruz.
Sürüyoruz.
Aldığımız gibi şöyle.
<laughs>
Tamam, şimdi diğer yere.
Alıyorum. Böyle sürüyorum.
Sürüyoruz. Güzel. Şimdi sıra sende. Ayırıyoruz, böyle sürüyoruz. Ayırıyoruz, böyle sürüyoruz. Harika. Ama yuftanın tamamına sürmemiz gerekiyor. Anladınız mı?
Evet şefim, şimdi
Şimdi de biz bunlar ne söyleyeyim mi?
söyle şefim.
Dürüm baklava orada için Antep fıstığı.
<laughs> Getir bakalım.
Ama ben de göstereceğim.
Tamam.
Böyle soyuyoruz artık.
Evet.
Dürüm.
Hı hı.
Duymayanlar için yakından göstereyim. Duyanlar için de uzaktan. Şimdi duymayanlar için tekrar yakından böyle gösteriyorum.
Ben de şimdi böyle uzaktan gösteriyorum. Bakın.
Çok güzel.
Ve devam ediyorum. En da ben. Bunlar biraz görünüyordu.
Gel bakalım.
Ne ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Burada tepsimiz var. Yerleştiriyoruz. Evet, hepiniz böyle yapın bakayım. Anne ilk önce kendininkini yap.
Evet. Dur şeyleri dağıtalım bunları bunlara.
Ben. Anne örneğine torba ait de.
Tamam. Şimdi şöyle yaptık şefim.
Evet.
Şöyle.
Evet, dümdüz bir sitede diyor. Anne ama sen sarbada nasıl ısıtıyorsan bu baklava da ısıtıyor.
Hı. He, tamam.
Neden dediğinizi duyar gibiyim.
Ve böyle yapıyoruz burgu baklavamızı.
Bunu değil, düğüm baklava.
He, düğün.
Düğüm, düğüm.
Düğün. Düğün baklavaymış.
Düğüm.
Al bakalım şefim.
Düğüm değil, düğüm.
Olmuş mu şefim?
Bakayım, olmuş. Tepsimize koyabiliriz. Annesinin.
Ay ben nasıl yapacağım acaba? Asel abla bana da yardım eder misin?
Aynı böyle. Bak niye ya sıkı durman ya. Böyle çok çok. Tamam mı?
Tamam Asel abla.
Haydi. Kreminizin dövülmesi önemli, önemli değil yani.
Yaptım Asel abla.
Ama bu dehşet olmuş sonlarda niye öyle benim böyle?
Aa evet.
Sıkı olmayı asılmaması.
Evet.
Bakın benim örnek yaptıklarımdan bir tanesi nasıl da ısırıyor. Sıtırmayınca. Görmüyor ya sıtı. Bu, bu, böyle yapıyoruz arkadaşlar. Tam tamına batı batı anneanne. Ama siz isterseniz sonlarınızda sonlarında su yapabilirsiniz. Sonlarında su yapın bence. Ben aklıma bu dermedi benim. Sonlarında su yapın.
Evet sıra Pepe'de.
Pepe sen de aynı şekilde yap.
Pepe yapacak şimdi.
Yaptığın
Babaannem de böyle yapıyordu bazenleri.
çok sık yapmayı tamam mı?
Tamam.
Hayır yardım et. Birazcık da, birazcık da.
Oo, benimki çok güzel oldu Asel abla.
Pepe dediğimden bir sık yaptı. Bu baklava olması ender bir yere. Birazcık da anladın mı?
Tamam Asel abla.
Arkadaşlar eğer baklava yufkanız asılmazsa su yapmayabilirsiniz. Ama ayıstırırsa aynı bunun gibi.
Ne yapmalılar şefim?
Tabii ki de
Bir şey.
su yapmaya evde yetiyorlar.
Ne yapmaları?
Yine su.
Hmm.
Buzuna biraz da su dök. Aynı tası. İsterseniz yiyebilirsiniz. İsterseniz yiyebilirsiniz. Anne hayır.
Ha, sen örnek gösterdin. Şimdi Nurgül yapıyor.
Hayır anneciğim. Su diyorum.
Ha, su yapıyorsun yapışması için.
Eğer yapışması için su yapabilirsiniz.
Evet, önemli bir püf noktası şefim. Teşekkür ederiz bu güzel bilgilerinden.
Güzel. Bakın böyle.
Bizi de faydalandırdığın için.
Böyle astı, astırdığında sonlarında su. Yani benim tasımdan soğuduğunda.
Evet.
Böyle. Suyumuzu doldurduk.
Evet, şimdi Nurgül'de sıra.
Hayır. Daha hepsini sıraslaymadan ne diyeceğiz.
<laughs> Yerim ben seni. Kiraz şefim benim. <laughs>
Evet, siyahı bayram kıyafetimi giyinmeli çünkü. Ben daha giyinmeden istemiştim ders mutfakta yapmayı. Giyinmeyince satılması böyle bakın. Isırmamız değil.
Evet, yufkaları sıkıştırıyor şu anda.
Aynı böyle. Evet, Nurdur sıra sende. Hadi daha bir daha yapacağız.
Asel abla, ben hiç yapmadım. Bana yardım eder misin?
İzlemedin mi Nurdur?
İzledim.
O zaman yap.
Hadi bakalım.
Ha, senin tayın tayın olunca tabii ben de.
Hı hı, hadi birlikte yapın bakalım.
Eğer tayın toyarsanız aynı Nurgül'ün gibi sıçrasını sorarım ama denemeyiz.
Evet, bitti mi şefim?
Bitmedi.
<laughs> Bir daha mı yapacaklar yoksa?
Evet.
Yerim o tatlı ellerini.
Ama bir tane tardığı için iş harcımızda öbür yemeğimi getiriyorum. Hop. Ne? Öbür yemeğimden sesleniyorum. Beni neden aşağıda? Çünkü sandalye.
<laughs> Sandalyeye oturuyor.
Bundan sonra ben tabii yemeği de destek. Ama yemeğin tarifini vermeyeceğim.
Bunu kim ister? Değil. Tamam. Yesin ya. Ne oluyor? Donmaz. Hmm. Belki de mavi vereyim. Tamam. Bak bu da tam tapanmadığı için ne yapıyoruz? Su yapıyoruz. Öncelikle bak. Bak. Şöyle. Ramazan sumuzu gördünüz mü? Bay Moru vardı duyuyor. Batın tepsiye. Tepsi su.
Evet, tepside.
Tepsimiz bu. Yaptığımızlar da bu. Ama sütlü sütler değil. Bizim yaptığımız büyükler bizim yaptığımız.
Evet.
Duyamadı, duyamediysiniz. Evet, gördünüz değil mi? Tamam dediğinizi duyabiliyorum. Ne? Hadi başlayalım.
Şimdi onları fırına koyalım mı? Bir daha mı yapacaklar?
Ay. Hadi bunları da bitirsinler de
Hmm. Evet, ben öğrendim şimdi. Asel ablacığım.
O zaman tek başına yapabiliriz. Pepe sen de yiyordun zaten. Nur, sen öğrendin mi Pepe?
Evet Asel abla. Evet, sardık. Niloya sardı.
Pepe'yi de bilirsiniz.
Asel abla bunları ne zaman yiyeceğiz?
Pisin de Pepe'ciğim.
Benim karnım çok acıktı.
Aa. Yemek yemeden mi derdiniz siz buraya? İnanmıyorum.
<laughs>
Ben size tekrar göstereyim. Böyle, tamam mı? Ama sıkı sıkı Yaparken de sıkı sıkı nasıl otomatik? Ama fazla yapmayın.
Yaşasın, ben de öğrendim. Aa, Nurgül de yaptı.
Ama bu çok sıkı olmuş biliyor musunuz? Biraz destek. Sıkı derken dövmekte sıkı izliyorsunuz zaten.
Yaşasın.
Bunda böyle sıkı.
Çok dikkatli bir şekilde yapıyorum. Arkadaşlar size tepsinize yağ sürmek zorundasınız.
Evet.
Düşmemeyiz.
Evet, fırına gidiyor.
Ama dersi fırında değil.
Elinize sağlık.
Amanım. Video bitsin mi arkadaşlar?
Hayır.
Pekala. Sizler o zaman arkadaşlar sohbet edebilirsiniz. Hadi ellerinizi yıkamaya.
Evet Pepe. Evet.
Hadi ellerinizi yıkamaya. Hadi hadi hadi.
Çeşmeye getirecek misin bunu?
Diyorum. Hadi hadi size.
Yaşasın, elimi yıkayacağım, elimi yıkayacağım. Fış, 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 fış. Bu elini yıkadı. Gel bakalım Pepeciğim. Oo, yaşasın, yaşasın. Fış, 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 fış.
Neden zaten?
Ben de elimi yıkadım. Sıra bende, sıra bende.
Evet. Ben orada oraya.
Ben de elimi yıkadım. Tertemiz, mis gibi koktu ellerimiz.
Sabun yapmayı unutmadım. Arkadaşlar. Fırın, fırın sızat olmayı.
Evet.
Haberiniz olsun. Ama çok da ıslat değil. Azı tam ayarında iyi olması lazım, tamam mı?
Evet.
Sıcaklığı yaparken de ayarlayabilirsiniz. Yaptıktan sonra da ayarlayabilirsiniz. Ben yaptıktan sonra ayarlıyorum. Haberiniz olsun. Hop. Ne pişirme düğmesine basıyorum.
Hadi bakalım.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Zaten dersi yapmadığımız için pisliğinde de anıt setirde taracak arkadaşlar. Eğer farklı olursa ben size fotoğrafını atayım. Kapatayım mı?
Olur.
Bay bay, bir daha bölümümü izlemeyi unutmayın. Sular siz bay bay demeyecek misiniz?
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Görüşürüz. Görüşürüz. Ya. An, an şunları setsene.
Kapatayım. Şunu mu?
Hayır anne. Set, set, set olmayı. Asla indiriyorum. Anne pastayı set. Ama bu arada durmasın yurttan.
Tamam. Tamam, şöyle aldım.
Dın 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 dın. Hayata ne pes ediyor bu.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Şuradan kapatalım.
Bakın sesimizi yapmasana. Bye.
Şurada.